Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir haberle sizlerleyim. Ee, çok beklediğimiz, sabırsızlıkla beklediğimiz, çok geciken <laughs> ispençlerimizin yumurtlama olayı çok şükür ki oldu artık arkadaşlar. O ne? Ah, tavuklarmış. İspençlerimiz, ispencimiz, ispenç kızımız artık yumurtladı arkadaşlar. Sonunda uzun zamandır bekliyorduk ve yumurtladı arkadaşlar. Bakın yumurtası da burada. Durun ben şöyle alayım onu. <laughs> Ufacık kendisi gibi mini minnacık bir yumurtası var. Evet arkadaşlar. Yani bu kız diyordum. Yani çok gecikti gerçekten. Normalde ispençler de erken yumurtlayan hayvanlar. Ee, bu kız diyordum hani sürekli niye bu kadar gecikti ya, niye yumurtlamıyor falan filan. Çok bekledik arkadaşlar yani. Ama sonunda yumurtladı arkadaşlar. Çok şükür ki. İnşallah ispençlerimiz, ispenç takımımız çok güzel çünkü. Çok güzel bir ispenç takımımız var. Horozumuzun sadece ya sıfır boy, gerçekten sıfır boy. Hayatımda ben bu kadar küçük, bakın tavuk kadar, bu kadar küçük bir ispenç horoz görmedim. Ee, sıfır boy, sadece altı bir biraz var. O da yani bakıyorum normal. Hani e, çoğu çoğu insan, çoğu kişi böyle bu şekilde besliyor yani bir sıkıntı olmuyor. O yüzden arkadaşlar sıkıntı o değil. Sadece e, ispenç horozumuzun o sıkıntısı var. Geri kalan kusursuz yani. Beş parmak, bol paça falan. Tavuğumuz da gel. Tavuğumuz da süper. Bol sakal, bol paça, sıfır boy. Porselen bir tavuk. E, tavuğumuzda da altı bik falan yok. Sıkıntısız, kusursuz bir tavuk. İnşallah bu takımımızı, bu çiftimizi üreteceğiz arkadaşlar. Hep birlikte çok güzel bir şekilde üreteceğiz. Bakın minnacık da yumurtası var. İspençlerimiz hakkında diyeceklerim bu kadar. Yani aslında konumu, konu başlığımız ispençlerimiz olacak. Ama fazla bir şey söyleyemiyorum ispençlerimiz hakkında. Şöyle iyice göstereyim arkadaşlar sizlere ispençlerimizi. Bakın. Şöyle gezelim biraz, tavuklarımıza falan bakalım. Burada beyaz atlı prens horozumuz var yine. Kendi ürettiğimiz kepezli köy horozu. Burada kendi ürettiğim mavici horoz ve mavici tavuğu. Yani mavici çiftimiz bunlar bizim.
Kendi üret, kendi üretimim arkadaşlar bunlar. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, bunları fizan ve ya orijinal fizan horozuyla ve mavici köy tavuğuyla kırdım ve ortaya bunlar çıktı arkadaşlar. Kepezli sakallı. Bu da beyaz atlı prenses, prensimiz de prenses <laughs> diyordum. Prensimiz de arkadaşlar fizan horozuyla ligorin tavuğu kırması. Bu horozumuz zaten safkan portakal fizan. Ah ah, bir dişi getireceğiz dedik buna. Bir türlü olmadı. Sağlık olsun ya. Bulunur mutlaka ya. Acelesi yok. Şimdi zaten biliyorsunuz ben kepezli köy tavuğu ürettiğim için sıkıntı yok. Çiftleşsin bunlarla. Kepezli kepezli tavuklar çıkar. Zaten buradaki celfinlerimizde, gurkindi, gurkindimizin civcivlerinde hep kepezli var. Kepezli sakallı bir sürü tavuğumuz var. Güzel oldu yani. Bakın orada yanında kepezli bir güzel bir tavuk. Burada bonus kızımız var. En önde güzel kepezli tavuğumuz. Biz ona çivi kız diyoruz. Çivi kızımız. Burada kepezli sakallı bir tavuğumuz ortada. Bakın şu kanat çırpan. Yani maşallah var arkadaşlar. Burada çilli tavuğumuz, köy tavuğumuz. Güzel diye besliyorum onu. Bunun yumurtası yok biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kabuksuz yumurtluyor hep. Ee, sıkıntı yok ama. Hiç bir şey olmaz. Ben onu çok seviyorum. Yani portakal fizanla onun yavrusunu almayı çok denedim de çok uğraştım. Yumurtlamıyor. Kabuksuz yumurtluyor yani. Sağlık olsun ama. Bir şey olmaz. Burada da gurkindimiz var. Gurkindimiz. Çok seviyorum bunu ya. Çok sevdiğim bir hayvan. Kendisi bana tam tamına on sekiz tane civciv verdi arkadaşlar. on sekiz. Maşallah. Bakın hatta civcivlerini yanına götüreyim sizi. Buraya önceden tepeliğin torozumuz yüzünden giremiyordum. Artık rahat rahat girebilirim. Civcivlerimize bakabiliriz. Bakın. Kepezle. Gel. Bakın. Bu sanırım koparanı bir araya sürüye salmıştım. Ondan kırma. Burada da beyaz bir tavuğumuz var. Burada koparan horozumuz. Koparanı buraya koydum. Tek kaldı. Yazık ya. <laughs> Yanına bir arkadaş atarım bunun. Orada giden sakallı bir tavuğumuz. Burada habeşimiz. Habeşlerimiz de büyüyor. Bakın arkadaşlar kepezli bakın. Görüyor musunuz? Bu da kepezli. Bunlar hep kendi üretimim işte. Bunları sürüye karıştıracağım hep. Habeşlerimizi ayrı bölme yapacağım. Tek. Habeşlerimiz burada. Habeşlerimiz maşallah çok güzel ya. beş tane habeşimiz var şu anda. Bakayım. Aynen beş.
Güneş var diye arkadaşlar arkadan çıkmıyorlar. O yüzden tam çekemiyorum ama burada mavicimiz var. Bakın şu en arkadaki. O diğeri de mavici olmalı. Yani bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel oluyorlar ya. Bunları zaten bir haftaya falan. Bunlar bu işte gurk hindimizin civcivleri hepsi arkadaşlar. Onun e, ara sıra soruyorsunuz, görüyorum. Onun civcivleri kendi çıkardığı. Maşallah kocaman oldular. Onları da bir haftaya kalmaz sürüye karıştırırım. Burada da Türkanlarımızı da göstereyim arkadaşlar. Türkan oğlumuz da burada. Bu oğlumuza da bir isim koyalım ya. Bakın tepeliğin horozumuz, horozumuzun ismi Barut. Bunun ismi ne olsun? Burada Hint horozumuz Koparan var mesela. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Tavsiyeleri olan varsa söylesin. Buna bir de Gurk hindimize bir isim bulalım ya. Çünkü bunlar önemli karakterler hep. Ee, bahçemizdeki. Bakın tüyü de, tüyünü de değiştirdi. Çok güzel oldu. Hemen kavgaya gidiyor ya. Hemen kavgaya yöneliyor. Saldırgan Barut. Psikopat Barut. Psikopat. Bunun da iki civcivini, bu ikisi, e, bu çiftimizin iki e, civcivini çıkartabildim. Tavuğumuz gurk olmuştu ama tekrardan gurktan kalktı. Horozumuz Barut çıkıyor. Çiftleşiyorlar. İnşallah bundan da bir yumurta alırız. Serinliğe doğru yine bir gurk olursa yatırırım arkadaşlar. İnşallah. Bunları da üretmiş oluruz. İki taneyle de devam ederiz. Sıkıntı yok ya ama. O önemli olan çıkarttığımızı öldürmemek. Sağ salim yaşatabilmek. Bakın bakın bana saldırıyor psikopat. Maşallah. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, ispençlerimizle girdik. Tepelinklerimizle çıktık. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalım e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.